Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sır gibi saklanan plan basına sızdı. ABD gizli görüşmeyi deşifre etti. Ukrayna'daki savaş son sürat devam ederken ABD'den dünyanın gündemine bomba gibi düşen bir açıklama geldi. ABD'li yetkililer Rus generallerin gizli Ukrayna toplantısını deşifre etti. Dünyanın gözü kulağı aylardır Ukrayna'dan gelen haberlerde. 24 Şubat'ta başlayan savaş can almaya devam ederken ABD'den çok konuşulacak bir iddia geldi. Amerikan CBS News kanalına konuşan iki ABD'li yetkili, Rus askeri yetkililerin geçen ay Ukrayna'daki savaşta nasıl ve ne zaman nükleer silah kullanabileceklerini görüştüklerini söyledi. ABD'ye göre bu görüşmelere Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin dahil olmadı. Beyaz Saray yetkilileri de geçtiğimiz aylarda nükleer silahların kullanılması ihtimaliyle ilgili kaygılarının arttığını bildirdi. Ancak Rusya'nın nükleer kullanmaya hazırlandığına yönelik bir işaret görmediklerini de ekledi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Batı'yı kasıtlı olarak konuyu gündeme taşımakla suçlamıştı. Eylül ayı sonlarında ise Putin, nükleer silah ve Batı karşıtı retoriği yükseltti ve Rusya'yı ve Ukrayna'da işgal edilen bölgeleri korumak için her aracın masada olduğunu söylemeye başladı. Putin, bu bir blöf değil dedi ve Rus silahlarının NATO cephaneliğindekilerden çok daha gelişmiş olduğunu ileri sürerek Batı'yı nükleer şantaj yapmakla suçladı. Pentagon sözcüsü John Kirby, ABD medyasında yer alan Rus generallerin nükleer silah kullanmayı tartıştıklarına yönelik haberleri şöyle yorumladı. Son aylarda nükleer silah kullanımı ile ilgili potansiyelin yükseldiğine ilişkin artan bir kaygıya sahibiz. Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda sahada yaşadığı kayıplar, nükleer silah tehdidini daha çok zikretmesini de beraberinde getirdi. Geçtiğimiz haftalarda Moskova, Ukrayna ordusunun radyoaktif madde içeren kirli bomba kullanabileceği iddiasında bulunmuştu. Batı ve Ukrayna ise iddianın söz konusu içeriğe sahip bombaların kullanılması halinde suçu baştan Kiev'in üzerine atma amacı taşıdığını dile getirmiş ve iddiaları reddetmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.